Değerli basın emekçileri, değerli emekçiler, çalışanlar, dostlar merhaba. Sömürülenlerin saldırılara boyun eğmeyen ve işçi sınıfının uluslararası mücadele günü 1 Mayıs'ta vatan, cumhuriyet ve emek diyerek alanlara çıkan tüm işçi emekçi kardeşlerime selam olsun. Selam olsun birlik içinde mücadeleye omuz verenlere. Selam olsun demiri oya gibi işleyen elin asırlı onurlu işçilere. Selam olsun eğitim, sağlık ve hizmet üreten kamu emekçilerine. Yürünen sancılı yolda doğan güne selam olsun. Yunus Emre'den Can Yücel'e, yazan kaleme selam olsun. Pir Sultan'dan Mahsuni'ye, çalan saza selam olsun. Mustafa Kemal'den Uğur Mumcu'ya, yolumuzu aydınlatanlara selam olsun. Yüreklerde açan güle, zincirdeki bileklere selam olsun. Yüreklere devrim ateşiyle yanan, yandıkça da yurdu aydınlatan devrimci gençlere. Tüm dünyanın ezilenlerine örnek yaktı bir devrim ateşi Mustafa Kemal'in aydınlık gözleri, aydınlık beyni. Uğruna ölenlere, yolunda yürüyenlere selam olsun. Değerli basın mensupları, değerli emekçiler, 1 Mayıs Birlik ve Dayanışma Günü'nde Taksim Meydanı'ndayız. Öncelikle AKP iktidarı bu alanları bu şekilde değerlendirdiği için kınıyoruz. Burada saat vererek zorla bizi buraya koyduğu için kınıyoruz. Bugün meydanlarda binlerce polise görev verip sanki sonra da bayram diyerek bayram değil aslında esir kampına çevirdiği alanlar için AKP'ye yazıklar olsun diyorum.
1 Mayıs Taksim'dir. Taksim 1 Mayıs.
1 Mayıs Taksim'dir. Taksim 1 Mayıs 1 Mayıs Taksim'dir. Taksim 1 Mayıs.
Emperyalist, kapitalist sistem ve AKP iktidarı kol kola girerek işçi sınıfını, emekçi sınıfını çökertmiştir. İçinde bulunduğumuz duruma bakılacak olursa kamu çalışanları ve işçiler açısından açlık sınırı 6500 liranın üzerindeyken 4250 lira gibi bir asgari ücrete çalışanları mahkum etmiştir. 2500 lira gibi bir emekli maaşına emekçileri